Evet, merhabalar arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda biraz eskiye gideceğiz ve F M iki bin altı için e, ortaya çıkan ve çok sık görülen bir sorunun çözümüne değineceğiz. E, F M iki bin altı Thai Baht, yani Tayland para, Tayland para birimi ve otomatik kayıt sorunundan ilgili e, çözüm yollarını anlatacağız. Öncelikle bunun için e, eğer bilgisayarınızda oyun kuruluysa F M Oyuncusu sitemizde linki de aşağı bırakacağım. Giderek e, bu konuya giriyoruz. Bu yazımızdaki dosyayı indiriyoruz. E, akabinde e, biraz sonra göstereceğim metotları uygulayarak sorunun çözümünü ortadan kaldırıyoruz. E, diyelim. Şöyle masa üstüne gidelim. E, indirdiğimiz dosya şöyle bir dosya. Eğer oyunu da yeni indiriyorsanız sitemizde forum bölümünde mevcut şu rar dosyası inecek. RAR'dakileri çıkarttığımızda karşımıza böyle bir içerik geliyor. Ee, şu Tai'yi ben oluşturdum az önce, o yüzden aklımızı karıştırmasın. F M iki bin altı P C içerisinden setup dosyasıyla oyunumuzu kuruyoruz. Ee, dil dosyası da şurada mevcut. İsterseniz kurabilirsiniz. Ardından eğer ki yeni indirdiyseniz crack olayını e, buradan değil de e, sitemizdeki indirim şu konudan indirdiğiniz şu dosyayla yapacaksınız. Bu dosyayı kopyalıyorsunuz. Akabinden oyunu kurmuş olduğumuz e, bölüme gidiyoruz. Hemen şuradan dosya konumunu aç diyelim ve buraya yapıştırıyorsunuz. Kopyalayıp e, buraya yapıştırdık. Tabi bunu oyun kapalıyken yapmanız gerekiyor. E, yaptıktan sonra oyuna giriyorsunuz. Şöyle ben oyuna gireyim. E, öylesine bir denk bir şeyler açmıştım. Continue diyorum. Devam et diyorum. Bakalım Tayland Baht problemi ortada e, kalmış mı? Nedir, ne değildir? Şimdi bakacağız. Mehmet Ali Çakmak, oyuncu yüz altmış bin euro, euro kullandığım için dil yaması henüz kurmadım. Biraz daha ilerleyelim. Zaten otomatik kayıt olayını da çözdük. Ee, tabii bunu daha önce oyunu kurmuş bu sorunu yaşayanlar için şöyle bir şey söyleyeyim. Muhtemelen para biriminiz Tayland bahtı olarak karşınıza çıkacak bu düzeltmeyi yaptığınızda. Ayarlardan tercihlere giriyorsunuz. Oradaki para birimini istediğiniz para birimi yapıyorsunuz. Şurası önemli. Otomatik kayıt, auto save olayı. Onu da e, Ben her ay mesela, her ay yapabilirsiniz. beş yılda bir yapabilirsiniz. Her yıl yapabilirsiniz. Sonra confirm, onayla diyoruz. Ondan sonra bu problemi yaşamıyor olmanız gerekiyor. Ee, bu problemi tekrar yaşıyorsanız bir şeyleri eksik yapmış olmanız, e, muhtemel. Onu da videoyu baştan izleyerek, e, çözüme ulaşabilirsiniz diyorum. E, ne yazık ki oyun yüzde yüz olarak Türkçe'ye çevrilmiş değil. yüzde seksen, yüzde doksan bandında bir çevrilme söz konusu. E, ben henüz kurmadım. Bu şekilde kullanıyorum. Evet. Bakın herhangi bir biraz ilerletiyorum ki problem karşıma çıkacak mı? Çünkü bir kere ilerlettiğinizde bu problem karşınıza çıkıyor. Sorunu yaşayanlar bilecektir. E, Tayland bahtına dönüyor para birimi. O da tabii çok milyonlarca para. E, ve ayrıca otomatik kayıt olduğu için her ilerlettiğiniz günde kayıt yapıyor oyunu. Bu problemin çözümü de bu şekilde. Tekrar anlatıyorum. Şöyle ki buradan indirmiş olduğunuz bu dosyayı şu dosyada şöyle işaretleyeyim. E, oyunun kurulu olduğu yere, oyunu kurmuş olduğunuz yere dosya konumunu aç diyoruz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Akabinde yapacağınız başka bir şey yok oyun dışarısında. Sonrasında oyuna girip bakalım Options, e, ayarlar, tercihler kısmından autosave, otomatik kayıt kısmını e, yılda bir, ayda bir ne kadar istiyorsanız, günde bir olmayacak şekilde üç ayda bir nasıl istiyorsanız yapıyorsunuz. Özür dilerim. Para birimini istediğiniz para birimine çeviriyorsunuz. Örneğin Thai baht yapmayın. <laughs> Örneğin Türk İş Lira diyor. Yaptık. Bakalım yine başka bir problem olacak mı? Türk lirası Tayland bahtına dönecek mi? Göreceğiz şimdi. Biraz ağır ilerliyor. Evet. üç yüz yetmiş beş bin Y T L. Bir gün daha ilerletelim ya da bir aktivite birkaç saat daha atlatalım. Saat on dokuz. seksen beş bin Y T L. Toprak Kirtoğlu diyor. Eski bir futbolcu falan filan. Inter Milan. Oyunu açmışken belki nostalji olsun isterseniz şöyle bir Türk milli takımına bakalım kimler var. Hamit Altıntop'un yirmi iki yaşındaki hali var. Çok cezbediyor. Rüştü var. Evet. Emre Belözoğlu var. Şu anda Fenerbahçe ile ilgili işleri yürüten, başka dikkatimi çeken Ümit Özat var. Onun da profili çok iyi bu arada. Ee, şöyle bir başka bir videoda bakarız ona. Daha fazla vaktinizi almayayım. Ee, hepinize iyi oyunlar diliyorum. Olayla ilgili çözülür çözülmez yine bir problem yaşarsanız yorum olarak bırakabilirsiniz. Ee, görüşmek üzere. İyi günler.